Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Öncelikle hepiniz kanalıma videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni 3 adet sultanımız gelmiştir. Hemen şu şekilde tek tek göstereyim size sultanlarımızı. Bugün özel güzel bir kampanyamızda sizlere var. Sultan papağanlarımız bugüne özel 300 TL arkadaşlar. Yetişen alıyor. Hemen şöyle bir söyleyelim. Bir dişi, iki tane erkeğimiz var. Bu greylerin ikisi de erkek. Bu da çok da güzel bir dişi. Isırmaları çok fazla yok ama gene var. Yani yok değil ama var denilecek kadar da ısırmıyorlar. Hemen şöyle az kenara geçin. Göstereyim size. Şöyle tanesi 300 TL'den bugüne özel veriyoruz. Daha kampanyamız bitmedi. Ekstradan güvercinlerimize de kampanyalarımız var. Güvercinlerle tane arkadaşlar 15 TL. Yanlış duymadınız. Yetişen alıyor. Hiçbirinde bir problemi yok. Sağlıksal açıda bir sorunu yok. Gönderim yapmıyorum şu anda. Güvercinlerde zaten çok fazla kalmadı. Tanesini 15 TL'den dağıtıyoruz. Bugüne özel. Sultanlarımıza bugün özel 300 TL arkadaşlar. Buradaki güvercinlerimizin hepsi bitti. Şu an burada güvercinimiz kalmadı. Hemen bu taraftan burada da güvercinlerimiz var. Ayrıyetten bunları da gösterelim. Bu şekilde burada şöyle güvercinlerimiz. Bunların tanesi 15 TL. Kostüm şevaplarımız var burada. Bunlar da 15 TL. Tane fiyatı 15 lira. Kalite tesadüf değildir. Hepsini tek tek gösterelim şu şekilde. Bizi takip edenlere, müşterilerimize özel güzel bir kampanyamız. Güzel takım çerçevemiz var. Bunlar da tane 15 TL. Yani bu fiyatları güvercin bulamazsınız. Bunlar postalar. Aynı şekilde beyaz posta. Bunların takımları çok da güzel fiyatları satılıyor. Ama biz tanesini 15 TL'den veriyoruz. İki erkek bir dişi var elimizde. Burada aynı şekilde çok güzel mardin kuşlarımız var. Burada tekrardan güvercinlerimiz var. Burada müşteriye ayırmış olduğumuz güvercinlerimiz var. Bunlar ayırtıldı, bunlar satıldı. Bunları da gösterelim şu şekilde. Bunlar yaklaşık bir saate kalmaz giderler. Hemen şu şekilde şunu kapatalım. Aynı şekilde. Dediğimiz gibi arkadaşlar şöyle bilgilendirmek için bir video çektim. Kısa bir video oldu, kusura bakmayın. Hemen dediğim gibi güvercinlerimiz tanesi 15 TL'den. İçeride oynayan sökük kuşlarımız da vardır. Bu şekilde başka videolarda görüşmek üzere. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.